Let the darkness take control.
İki ekip geliyor solumuzda.
Marked a location.
Önümüzde biri var. Tam önümüze indiler.
Tamam, dikkat edin.
Bir ekip daha geldi. Bir ekip daha geldi.
Tamam, dikkat.
Help!
Sakin reis, sakin sakin.
Abi iki ekip geldi ya.
Al silahı, al silahı, al silahı.
İki ekip geldi ya.
Help!
O dolu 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 ora dolu.
Abi nereden sıkıyor bu ya? Aga ya. Ben bizden biri var zannediyorum orada ya.
Help!
Önün dolu. Ön, ön ne ya? Ya abi. Timsah kaçabiliyorsan kaç. Arkadan sıvış.
Mümin Aga kaç kaç Mümin Aga.
Arkadan sen yavaş yavaş tozu bence.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Bak solun da dolu, sağdaki evlerde de var.
Ha, kilit de çalıyorlar.
Hacı orada o o o o orada iki iki ekip var.
Oo, bu çok güzel uçtu.
Güzel, süper.
Ya şimdi ya hiç Mümin Aga. Çok güzeldi bu. Bak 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 bak. Gördün mü Mümin abi?
Bak bak pencerede pencerede bak.
Canlı lan.
Bak.
Oo, bu da çok güzeldi.
Çok iyi be.
Helal la. Vallahi çok iyi.
Temiz.
Temiz.
Yo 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 dikkat et. Bak iki ekip indi. O evde biri daha olması lazım.
Mümin Aga şimdi.
Heh işte bu.
Şimdi Mümin Aga.
Bitir onu. O bitir.
Mümin Aga seni banlatacak da haberin olsun.
Evet. Bot o bot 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 o bot.
Botmuş ama.
Acele etme.
Mümin abi. Mümin abi beş tane adam vurdun. Vallahi hiç bu kadar zorlanmadın be.
Awesome.
Normal reis.
Devam et devam et devam et.
Bana bot olmayacak reis. Bot olacak. Bot oldum vuramıyorum ben.
Vallahi hiç.
<laughs>
Hemen gelecek. Kaldıracağım reis hemen.
Sandığı aç, sandığı aç.
Aha tamam, ver şunu da.
Please recall me.
Sağ tarafında da üç x vardı.
Aynen gördüm onu reis. O benim hobim zaten. Onu görmeden ben asla hayatta iş yapmam.
Awesome.
Dikkat et, yukarıdan ekip inmiş olabilir ya.
Olabilir reis.
Kesmeden girme.
Ya gelen gelecek reis. Gelen bizden değil. Korkak oynamayacaksın reis oyunu.
I'm recalling a
Çağırsana lan.
Abi direkt direkt oraya direkt oraya uçuyorum Mümin aga ben.
teammate. Thank you.
Aynı yerine. Tamam.
Evet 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 evet.
Tamam reis.
Thanks.
Tamam reis.
Şşş, abi bunda biraz malzeme var.
Bot geliyor.
Düşman görüldü.
Bot geliyor, bot geliyor, bot geliyor, bot geliyor.
Bitir reis, bitir.
Size bot geliyor. Göremedim ki, ev, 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 ev engelledi.
Yap şovunu kral.
Ev geldi önüme.
Tamam reis, dikkat et.
Ses var Mümin abi.
Geldim abi.
Ben de geliyor.
Ateş sesi var ya.
Dayanın.
Tamam. Şuradan bir komp çek hemen de.
Çek abi ne çekiyorsun?
Tamam abi, hazırım.
Şöyle kask alayım ya.
Ha gördüm adamı.
Başka ne olabilir?
Aha adam indi.
Infoleydi var mı Mümin abi?
Adam indi. Adam indi. Karşıda reis.
Ay anın avradını. Lan
Ulan üç
Bir tanesi de şurada.
silah çekti ya.
yele, üç yeleğe
Enemies ahead.
Tamam. Bir tanesi bayıldı abi.
I'm scanning for supplies.
Bir kişi daha bayıldı abi. Oğlum bunlar ne oluyor lan? Killeri adamlara veriyorlar bak. Şuradan bir yerden sıkıyorlar da nereden sıkıyorlar tam göremedim.
Enemies ahead.
Dikkat edin.
O yeşil evlerde varlar galiba abi.
Vallahi o, o, o.
olabilir.
Aynen dediğin gibi.
Ay.
Düşman görüldü.
Ha geçiyor, geçiyor, geçiyor.
Düşman görüldü.
Şurada. Geçti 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 geçti. Ben şu sağ tarafa bir bakayım. Lan içim yandı be. Çay bitirecek diye. Köprüyü bir geçelim bakalım.
Oo, dikkat edin.
Yavaş yavaş yavrum. Bostana, bostana gireceksin yavaş.
Ha.
Help!
Şuradakilerini açıkız ha şu anda.
Enemies ahead!
Çok açıktayız şuradakilerini.
Aşağı.
Tamam güzel abi. Geçtim ben.
Geçti vallahi Mümin abi ya.
Vallahi geçti abi.
Girdi sarı eve girdi.
Dikkat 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 dikkat.
O abi böyle bir şey yok. Bu nereden sıkıyor la?
Pencereden bir yerden sıkıyor.
Yeşil evden galiba kral, yeşil evden.
Help!
Geldim.
Kral sen oradan nasıl vuruldun ya?
Ben aldım ben aldım. Sen sık, ben aldım.
Kastı ileriye gitti. On, ondan emin aşağı indi bak birisi rush atacak.
Hı, tamam gördüm gördüm.
Sağdan açılıyor.
Sağdan açılıyor abi. Şurada abi infoyu verdim.
Enemies ahead!
Infolu bir şekilde. Bir tanesi oraya geçti. Bir tanesi hala oradan darlıyor. Hadi bak.
Neredeydi Mümin abi?
Te şurada bayıldı.
Enemies ahead!
Tamam bir kişi kaldı reis. O da burada bir yerde.
Enemies ahead!
Bir kişi kaldı.
Bir numaralı abi arkandayım. Beni tutabilirsin.
Gel reis gel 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 gel. Oğlum tutsana lan.
Tut abi. O şimdi kit basıyordur.
Çıkmış çatıya bekliyor işte be.
Bunu beraber rushlayıp almamız lazım. Aa abi son adam zaten bu ya. Ha yok iki kişi varmış pardon.
Son adam ya. Biliyorum dedim ya son adam diye.
Yok son adam son adam.
Son adam son.
Zaten biliyorum reis. Sis var mı? Tamam sis varmış.
Ben kendime o zaman yem yapayım, siz ona bindirmeye çalışın.
Dur dur bir dakika dur reis dur.
Dur dur, acele etme.
Yem atma yem atma.
Acele.
Alanı verdi. Tamam. O da o da gelecek.
He, alan verdi bu tarafa.
Vakit var.
Marked a location.
O da o da gel. O da gelecek. O da çıkacak mecbur. Biz şimdi sis bak şuraya sis atarak gideceğiz.
Şunu da al abi buradakini.
Enemies ahead!
O, o sizi tahrik eder ha.
At nereye atıyorsun sis? Tamam.
Ee, dur sisin içinde sansın bizi.
Çıkmanız için.
Aha bu ne lan, molotof atıyorum anasını satayım.
Mümin abi az iş dedim ben sana ya.
<laughs>
Az iş dedim ben.
Hala çatıda mı ya? Görüyorsunuz mu?
Ben ikincisi attım abi. Devam abi. İkincisi attım ben.
Tamam reis.
Çatıda kal abi. Tamam.
Göremiyorum ben bunu çatıya. Ben de, ben de geliyorum reis. İşe vuramadıysa tamam. Tamam.
Aşağıda abi, aşağıda duvarın dibi.
Info versen reis. Tamam, ha, tamam abi.
Enemies ahead!
Tamam abi.
Sağ, sağa doğru sağa doğru gidiyor.
Al eğimini.
Oo, oo çok.
dört numara eğimini.
Ay. Bas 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 bas. Ya yaşa be.
Bitti.
Aldım abi.
İşte bu.
Elinize sağlık.
We are number one.